Bir tarafta iki yüz yirmi yirmi beş milyon euroluk bir takım var değeri olan. Bir tarafta yirmi beş otuz milyon euroluk bir değeri olan bir takım var. Fenerbahçe'nin kötü oyunundan mıdır veya Fenerbahçeli oyuncuların korkusundan mıdır? O günkü hırs daha yüksekti. Bugünkü hırs o kadar değildi. Kalbinizden söyleyin. Kalbinizden konuşun. Kötü konuşmayın. Kötü düşünmeyin arkadaşlar. Gerçek ortada. Edin Dzeko artık emekli olmuş. El frenini çekmiş. Benim kadar koşmuyor ya. Yapmayın, görüyorum arkadaş. Evet, asist yapıyor. Hava toplarında iyi. Defansa yardıma geliyor. Ama esas kuralı bunlar değil. Görevi bunlar değil Edin Dzeko'nun. Gol atması gerekir. İleride olması gerekir. Gidemiyor. Koşamıyor. Arkadaşları geliyor arkadan yetişip alıyor topu. Bundan daha az oynadı. Daha kötü oynadı. Ya bir sürü gol pozisyonuna giren son on beş dakikada beş tane net golü atamayan bir Fenerbahçe var ya. Attın da golü mü vermediler ya? Mourinho, sen bu futbolu bilmiyorsun. Vallahi de bilmiyorsun, billahi de bilmiyorsun. Mourinho hocam, maçtan önceki yapmış olduğun ben şampiyonluk sözü vermedim söylemi de hiç hoş ve doğru değil.